Son dakika haberi, Galatasaray'ın Beşiktaş'la bir ila bir berabere kaldığı derbide sakatlanarak oyundan çıkan Wilfried Singo'nun sağlık durumuyla ilgili bir açıklama yayımladı. Dün oynanan Beşiktaş derbisinde sakatlanarak oyundan çıkan Wilfried Singo taraftarı oldukça endişelendirdi. Singo'nun sağlık durumuna ilişkin Galatasaray'dan son dakika açıklaması geldi. Yapılan incelemelerde, Singo'nun sol arka adalesinde orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edildiği aktarıldı. Tedavi sürecine başlandı. Galatasaray'dan Wilfried Singo'nun sağlık durumuna ilişkin yapılan açıklama tamamı şu şekilde. Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında oynanan Beşiktaş maçında sakatlanan Wilfried Singo'nun sponsor hastanemiz Acıbadem'de çekilen M R I neticesinde sol arka adalesinde orta düzeyde strain, zorlanma ve kanama, tespit edilmiş olup oyuncunun tedavisine başlanmıştır. W I L F R I E D S I N G O nasıl sakatlandı? Ligde dün oynanan Galatasaray-Beşiktaş mücadelesinin on dokuz dakikasında savunmanın arkasına atılan topa hareketlenen Singo, sol arka üst adalesinde sorun yaşamış ve yirmi altı dakikada yerini Roland Sallai'ye bırakmıştı.